Neden böyle oldu bilmiyorum. Ama doğrusunu istersen anlayamadığım çok şey var. Sanki Tanrı bana işaret veriyor. Ama ne olduğunu çözemiyorum. Mumbai'de de yangının külleri arasında sanki bir ipucu vardı.
Nasıl bir ipucu?
Arti, bırak kalsın. Kendim hallederim.
Özür dilerim. Arpita'nın anıları senin için çok önemliydi. Yıllardır onları özenle koruyordun. Ama bugün, bugün benim yüzümden, eğer beni kurtarmaya gelmeseydin, bu anıları kurtarabilirdin.
Arti, evet sana söylemiştim. Arpita'nın anıları benim için çok değerli. Ama Arti, senin hayatın da çok önemli. O durumda seni nasıl bırakabilirdim ki? Arti, sen çocuklarım için iyi bir annesin. Annemle babam için iyi bir gelinsin. Benim için bu yüzden neden senin hayatını kurtarmayayım?
Bu hata senin hatan değil, benim hatam. Evdeki elektrik tesisatı çok eskiydi. Onu daha önceden değiştirmeliydim çünkü yapmazsan bunlar yaşanır.
Hayır Yaş. Hata benim. Şofbeni, şofbeni açık bırakmamalıydım. Suyun olmadığını öğrendiğim an şofbeni kapatmalıydım. Önce o yanmaya başladı.
Sen şofbeni açık mı bıraktın?
Sonra
Arti, nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun ha? Şofbeni açık mı bıraktın?
ben üzgünüm Yaş.
Üzgün müsün? Üzgün olman neyi değiştirir Arti? Üzgünüm demen her şeyi geri getirecek mi Arti? Arpita'nın anıları, kartları, yazdığı mektuplar. Söyle bana Arti. Arpita'nın anılarını geri alabilir miyim?
Keşke, keşke tüm bunları geri getirmenin bir yolu olsaydı. Ama şimdi ben ne kadar istesem de bunu yapamam.
Arpita'nın anıları, fotoğrafları, mektupları, her şeyi berbat oldu. Hiçbir şeyi kalmadı. Senin bir tek hatan her şeyi mahvetti Arti.
Lütfen Yaş, lütfen affet beni.
Bu Yaş'la Arpita'nın balayı fotoğrafı değil mi? Kodaikanal'a gitmişlerdi.
Evet öyle. Dikkatli bak. Yaş ve Arpita'nın fotoğrafında ben varım. Bu büyük bir tesadüf. O sırada ben de oradaymışım. Mumbai'de bu resmi ilk kez gördüğümde öyle hissettim ki sanki Tanrı bir mesaj veriyor. Yaş'la benim kaderim bağlanmış gibi. Ama o zamanlar ikimiz de birbirimizi tanımıyorduk.
Kesinlikle haklısın Arti. Muhtemelen Tanrı'nın istediği de bu. Yaş'ın bu fotoğraftan haberi var mı?
Hayır.
Arti, Yaş'la bir araya gelmenin Yüce Tanrı'nın isteği olduğunu düşünüyorsan, o zaman umudunu kaybetmemelisin. Yaş'ın öfkesinin sebebi ne olursa olsun, eminim ki bir gün o seni her konuda affedecektir.
Evet, çok haklısın. Asla pes etmeyeceğim. Gidip bir kez daha Yaş'tan özür dileyeceğim. Ve o beni affedene kadar özür dilemeye devam edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.